Sevgili sekizinci sınıf öğrencileri, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. İkinci ünitenin ilk konusu olan D N A ve genetik kod konusuna başlayalım isterseniz. Dünyadaki canlıların birbirinden farklı olmasının nedeni hücrelerinde bulunan D N A adı verilen özel moleküldür. D N A canlıların kalıtsal özelliklerini taşıyan yönetici moleküldür. Bu şekilde aklımıza kalsın. D N A hücre bölünmesinden önce kısalıp kalınlaşır, etrafı özel bir protein kılıfla kaplanır. Böylece kromozom oluşur. Ki dikkat edecek olursanız D N A kısalmış, kalınlaşmış, etrafına protein kılıf sarmış, kromozom meydana gelmiş şekilde gördüğümüz gibi. Canlıların sahip olduğu her bir özelliğin yani karakterin yavru döllere aktarılmasını sağlayan D N A parçasına gen denir. Ki buradaki gene de dikkat edecek olursanız D N A'nın bir parçası olacaktır. İşte bu görev birimidir. Bu gen bir karakteri ortaya çıkartacaktır. Mesela göz rengi gibi, saç rengi gibi aklımıza kalabilir. Gen D N A'nın görev birimidir. Bu da aklımıza kalsın bu şekilde. D N A oluşturan küçük yapı birimlerine nükleotit denir. Yani D N A'nın yapı taşı nükleotit olacaktır diyebiliriz. Bir nükleotit muhteşem üçlü dediğimiz şeker, fosfat ve organik bazdan meydana gelmektedir. Bir organik baz, bir şeker, bir fosfat nükleotidi meydana getirmekte. Dört çeşit organik baz vardır. Bunlar adenin, timin, guanin ve sitozin şeklinde aklımıza kalabilir. E, buradaki bir nükleotide bakalım isterseniz. Nükleotit içerdikleri organik baza göre isim alırlar. Mesela örneğin burada bir tane e, nükleotidimiz var. Timin nükleotit. Timin denilmesinin sebebi buradaki organik bazın timin olmasıdır diyebiliriz. Ki burada şeker D harfiyle gösterilmekte. Deoksiriboz şeker anlamında. Fosfatın sembolü zaten P olarak aklımıza kalabilir. İki iplikten oluşan e, D N A molekülünde adenin nükleotidin karşısına timin, guanin nükleotidin karşısına sitozin nükleotidi gelir. Bu şu şekilde aklımızda kalabilir. Şu şekilde söyleyebilirsiniz. Avrupa takımı Galatasaray dediğimiz takdirde hiçbir zaman karıştırmayız. Çünkü adenin timine bağ yapmakta, guanin her zaman sitozine bağ yapmaktadır diyebiliriz. D N A yapısındaki nükleotitlerin sayısı ve dizilimlerin farklı olması canlıların birbirinden farklı olmasına neden olur. Nükleotitlere bakalım isterseniz tekrar. E, nükleotitler ne meydana getirecektir? Genleri meydana getirecektir. E, genler D N A meydana getirecektir. D N A ise kromozom meydana getirecektir. Yani basitten karmaşığa doğru en basit burada nükleotit olacaktır. Daha sonra gen gelecektir. Gen D N A meydana getirmekte. D N A ise kısalıp kalınlaşmış kromozom meydana getirmiştir. Peki karmaşıktan basit şeklinde aklımızda kalması için kedi geni derseniz rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Buradaki K kromozomu gösterecektir. D, D N A'yı, G geni neyse nükleotit meydana getirecektir diyebiliriz. D N A eşlenmesi konusu çok önemli bir konudur. D N A hücre bölünmesinden önce yeni oluşacak hücrelere aktarılabilmek için kendini eşleyerek sayısının iki katına çıkarır. D N A eşlenmesi sırasında şu olaylar gerçekleşir ki sırasıyla bu şekilde olacaktır. Bir, D N A'nın iplikleri bir fermuar gibi birbirine ayrılır şekilde gördüğümüz gibi ayrılmaya başlamış görüyoruz.
iki. Sitoplazmada serbest halde bulunan nukleotitler çekirdeğe gider. Peki sonra ipliklerdeki nukleotidin karşısına uygun nukleotitler sırasıyla yerleşir. Yeni iplikler e, meydana gelir. Ki mesela burada dikkat edin. Açılmış, açıldıktan sonra sitoplazmadan giren nukleotitler buradaki boşluklara doldurmuşlar. Burada doldurmuşlar. En sonu ne olmuş? İki tane D N A meydana gelmiş. Buradaki D N A'lar birbirinin kopyasıdır, kopyası olacaktır diyebiliriz. Ve sonuç olarak da iki yeni D N A molekülü oluşur. Bütün özellikleri aynı olmak kaydı şartıyla. Bunlar da çok önemli konular. Çok sık karşılaştığımız sorular, soru tiplerinden birisi olacaktır bu. D N A eşlenirken nukleotidin karşısına yanlış nukleotit yerleşmesi ya da nukleotit yerleşmemesi bazı hatalar ortaya çıkarır ve bu hatalar onarılabilir. D N A molekülüne kopma ya da molekülün her iki tarafına nukleotit olmaması gibi D N A eşlenmesi sırasında gerçekleşen hatalarsa onarılamaz ki buradaki inceleyelim. Burada yanlış eşleşme var. Normalde timin adeninle eşleşirken karşısına sitozin gelmiş. Hatalı eşleşme. İşte bu tür hatalar onarılabilecek. E peki burada ne olmuş? Buradaki adenin karşısı boş kalmış. Boş kalınca ne olacaktır? Eksik nukleotit olacaktır. İşte bunlar da onarılabilecektir. Peki şuna bakalım şimdi. Karşılıklı iki nukleotit de yok. Yani tek iplikteki hata onarılırken çift ipte karşılıklı ipliklerdeki hatalar onarılamaz diyebiliriz. İkisi de olmadığından dolayı işte bu onarılamaz diyebiliriz. Böylece sevgili öğrencilerimiz e, konumuzu bitirmiş olduk. Çözümlü sorumuza bakalım ve konumuzu bitirmiş olalım. D N A'nın yönetici molekülü olduğunu ve kalıtsal bilgi aktardığını ilk bin dokuz yüz kırk dört yılında Avery ve arkadaşları Zatürre bakterisiyle fareler üzerinde yaptıkları deneyler sonucunda kanıtlamışlardı. Memeli hayvanlardan zatürre etkeni olan bakterinin kapsüllü ve kapsülsüz olmak üzere iki çeşidi vardır. Farelerle yapılan deneyler sonuçlar aşağıdaki gibidir. Deney birde kapsülsüz bakteriler fareye enjekte edilmiş, fare yaşamaya devam etmiş. İkinci deneyimizde ise kapsüllü bakteriler fareye enjekte edilmiş, fare ölmüş. Üçüncü deneyde ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler fareye enjekte edilmiş fakat fare yaşamaya devam etmiş. Peki son olarak da kapsülsüz bakteri normalde yaşamaktaydı. Ne eklenmiş buraya? Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler e, buraya karıştırılmış, fare enjekte edilmiş ve farenin tekrar öldüğü görülmüş. Peki acaba ne olacak? Avery ve arkadaşının yaptığı bu deneyler ve sonuçlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğimizde fare ısıtılarak öldürülmüş kapsülsüz bakteriler enjekte edilirse fare ölür ifademiz kesinlikle hatalı. Çünkü zaten kapsülsüz bakteri öldürmemekte fare ısıtacak olursak zaten hiç öldürmeyecektir. Demek ki bu hatalı. Peki B seçeneğimizde zatürre bakterilerin kapsülü olanları farenin ölümüne neden olur ifademiz var. Zaten burada bunu görmekteyiz. C seçeneğimizde başlangıçta kapsülsüz olan bakteriler sonra kapsül yapma yeteneği kazanabilir. Zaten bu şekilde olduğundan dolayı en sonunda bu faremiz ne yapmıştır, ölmüştür diyebiliriz.
D seçeneğimizde ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerden elde edilen D N A özütü canlı kapsülsüz bakterinin bulunduğu ortama bırakıldığında bir süre sonra kapsülsüz bakterilerden kapsüllü bakteriler oluşmuştur. Bu karışım fare enjekte edildiğinde fare zatürreden ölmüştür diye bahsedilmiş. Demek ki bu da nedir? Elbette ki doğru. Bu şekilde doğru cevabımız A seçeneğimiz diyoruz. Bir bakalım acaba çözümüne. Çözümümüzde bu şekilde bahsedilmiş. Burayı dikkatlice okumanızı tavsiye ederiz. Yanıtımız zaten A diye bahsedilmiş. Böylece sevgili öğrencilerimiz konumuz bitti. Etkinliklerimiz var. Bu etkinliklerimizi çözüyorsunuz. Arkasından cevap anahtarlarını kontrol ediyorsunuz. Daha sonra gelen testlerimiz olacaktır. Hem bu testlerimizi de çözelim isterseniz. Ee, bakalım şöyle bir. Ee, burada çoktan seçmeli sorularımız var. Buradaki soruların çözümlerini yapıyoruz. Cevap anahtarlarını kontrol ediyoruz. Takıldığımız yerler e, buradaki ikona tıkladığımız takdirde çözümüne bakabiliriz. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.